Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde arkadaşlar kendi kafamızda hayatta kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi heykelimiz. Kendi heykelimizin üzerinde arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Burada arkadaşlar suyumuz var, ağacımız var. Hemen hızlı bir şekilde hayatta kalma başlasın. Oo, şimdi şuradan tohumları toplayalım arkadaşlar, tarla yapım işlerine girişeceğiz. İşte bu, acıkmadan en hızlı şekilde arkadaşlar hemen buradan tarla yapım işlerine giriyorum. Çiçeklerimiz çıkmış, kırmızı sarı. Evet, bunların hepsini alalım. Şuradan ağacımızı alalım. Umarım ağaçtan arkadaşlar fidan düşer. Evet, 2. Şöyle bunu aldık. Şuradan bir tane daha aldık. Oo, bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Şimdi maden bulmaya da gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şuradaki ağaçları bir kıralım bakalım. Evet. Bir tane bile düşmedi arkadaşlar fidan hala. Oo, bir tane düştü, tamamdır. Sonunda düştü. Bunu büyütebileceğiz. Şimdi bunu şuraya dikelim. Tekrardan eski yerine arkadaşlar burada büyüsün. Şunları çevirelim. Evet, bir çalışma masasını yapalım hemen arkadaşlar. Çalışma masasını şöyle uzağa koyalım. Hatta şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi çalışma masasını yaptıktan sonra kendimize bir tane tahtadan bir kazma arkadaşlar. Taş bulana kadar kazmamız gerekiyor. Çapa yaparsak da şuradan iki tane tohum var. Birazcık bekleyelim, daha sonra yapalım mı? Aynen, su buradan akıyor arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi. Aşağıya kadar akıyor. Biz şuradan kendi kafamızı kırarak arkadaşlar içeriye doğru bir girmeye başlayalım bakalım. Hem de toprak toplayalım. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde dikkatlice giriyorum. Umarım tuzağa düşmeyiz. Oo. Bir dakika, şuradan gideceğiz. Tamamdır. Aha, taşı bulduk bakın. Kendimiz artık fırın bile yapabiliriz. Taştan bir kılıç kazma da yapacağız. Evet. Şöyle taşları hemen toplamaya başlayalım. Taştan kazma kum bulduk arkadaşlar. Şeker kamışı. Oo, şeker kamışı dikmeye başlayabiliriz. Doğru. Şuradan bir taşları toplayalım. Aynı zamanda topraklarla adamımızı büyütmeye başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Aşağıya doğru şöyle inelim ama bir dakika. Şurayı şöyle toplayalım. Aslında kürek yapsak da olurdu bir tane. Baksanıza kum da çıktı. Aynen, hızlı bir şekilde arkadaşlar şurayı şöyle kıralım. Tamamdır. Evet, hızlı bir şekilde şöyle arkadaşlar şurayı şöyle hemen toplamaya başlayalım. Evet, bir taş daha çıktı şimdi. Buradan arkadaşlar madene iniyoruz, gördüğünüz gibi kömür bulduk. Aynen. Hızlı bir şekilde şimdi şöyle şunları toplamaya başlayalım arkadaşlar böyle. Evet, şuradan da bunu alacağız. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Şimdi merdiven yaparak inmeyi başarırsak eğer bütün madenleri toplarız. Aynı zamanda da arkadaşlar aşağıya çok kolay inip çıkabiliriz. Evet. Kömürün altından altın çıktı arkadaşlar. Şimdi altına kadar geldik. Taş kazma yapmanın vakti geldi. Şurayı kıracağız. Şimdi biz buradan dik indik arkadaşlar. Şurayı şöyle merdiven şeklinde açmaktan başka çaremiz yok. Aynen, suya doğru mu çıkıyoruz acaba? Suya doğru çıkmayalım. Evet, suya değersek aşağıya kadar su akar, onu düzenlemek zorunda kalırız. Kendi hayatta kalmamızda arkadaşlar hala bir tane demir bulamadık.
Ve şimdi bayağı toprak bulduğumuza göre şu toprakları bir dizerek kendi kafamızı iyice genişletelim arkadaşlar. Aynen. Kendi kafamızı iyice genişletelim ki artık evde yapabilelim. Oo, bakın ne güzel. Şu tarafa doğru da şöyle büyütürsek arkadaşlar 2-3 tane şöyle. Aynen, kafamızı iyice büyütelim. Tamamdır, artık buraya ev yapacak kadar büyük olsun. 3 tane daha. Şimdi şuraya bir tane koyalım arkadaşlar şöyle. Burayı genişleteceğiz. Bir tane fırın. Aynen, fırınımızı yaptık. Şimdi de kazmamızı yapacağız. 2 tane. Tamamdır. Ağaç nerede? Ağaç burada. Ağaç büyüyünce arkadaşlar şuraya şöyle koyacağız. Kömürler bunun içine. Tamamdır. Şimdi taş kazmayla gidebiliriz. Çapa yapmaya şu anda hala gerek yok. Şimdi. Oo arkadaşlar buradan suyla aşağıya inip tekrar çıkabiliriz. Doğru. Bakın. Kestirmeden arkadaşlar hemen çıkabiliriz. O zaman aşağıdan yukarıya doğru kırarsak elmas bulabiliriz. Evet şimdi. Şöyle hızlı bir şekilde bir çıkalım. Evet şuradan maden açarak inmeye devam edelim o zaman. Aynen, yanlış yerden indik ama olsun, buradan bakın. Taşı bulduğumuza göre artık taşla kırabiliriz. Demir bulmamız gerekiyor. Evet, taşla alamıyoruz ama bir dakika. Zaten demiri bulmalıyız. Merdiven yaparak iniyoruz arkadaşlar. Şu anda yanlış inmiş olabiliriz ama bir dakika şimdi. Örümcek sesi geliyor arkadaşlar. İçeride bir yerde örümcek odası var. Siz de duyuyor musunuz? Aynen, örümceklerin sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Bunların hepsini merdiven şeklinde kırıyorum arkadaşlar. Şu altını bir tane geçmeyi başarırsak eğer muhteşem şekilde başka madenlere ulaşabiliriz. Oo! Demiri buldum sonunda. Aynen be. Şuradan bir demir alalım artık değil mi? Merdiven yaparak bir inelim arkadaşlar. Demirden artık bir set yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şu örümceklerin sesine doğru da gitmek istiyorum arkadaşlar. Ama oo, lapis bulduk. Aynen, lapisi bununla alabiliyor muyuz acaba? Taş kazmayla deneyelim. Aynen, taş kazmayla alabiliyoruz. Tamamdır. O zaman demir kazma yapmaya hala gerek yok. Bizim elmasa ihtiyacımız var. Ve elması bulduk arkadaşlar sonunda. Şimdi şuradan bir tane yukarıya çıkalım. Aynen, şurayı bir kıralım. Merdiveni bozmayalım arkadaşlar. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Şuraya da tamamdır. Çıkarken zaten tekrardan kırarak çıkarız. Hemen şöyle hızlıca çıkalım. Her şeyimizi bir demirden yapmaya başlayalım arkadaşlar. Elmasları toplayacağız. Örümcekleri bulmaya gideceğiz. Ağacımız büyüdü. Artık ağaç sıkıntısı çekmeyiz. Şimdi demirler pişmeye başlarken arkadaşlar biz kendimize bir tane taştan balta yapamayız. Aynen, elimizle mecbur alacağız. Şu ağacı bir alalım, fidanlar düşsün. Aynı zamanda da arkadaşlar iki tane ağacımız oldu bile. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuradakileri alırsak arkadaşlar muhteşem şekilde. Evet, bir tane daha, tamamdır. Artık fidan düşerse ağacımızı iyice çoğaltacağız. Bakın düştü bile. Oo! Tamamdır, bir az kalsın aşağı düşecekti. Son anda saçımız da kalmış. Sarmaşıklar da zaten aşağıya kadar uzuyor arkadaşlar burada. Tamamdır. Şöyle hızlıca 2-3 tane fidan. İşte bu be. Suyumuz hala var. Şuraya bir tane ağaç dikelim. Şuraya bir tane ağaç dikelim. Bir tanesini de şu köşeye dikelim. Tamamdır. 3 tane ağacımız oldu. Demirden bir kazma yaptığımız anda bu iş tamamdır arkadaşlar. Şunları bir çevirelim. 21 tane var. Elmasları full elmas toplayıp geleceğiz. Aynen, nereden ineceğiz? Buradan. Elmasları toplayıp gelip arkadaşlar örümceklere doğru gideceğiz artık.
Şimdi şurayı bir kır bakayım böyle. Evet, buradan elmas toplamalar başlasın. Aynen, dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Oo, elmasın altında ne var o zaman? Aha, örümcekler elmasın altında tuzaklı. Obsidyen varmış. Aynen, elmasın altında obsidyen varmış arkadaşlar. Obsidyenin altında o zaman örümcekler var, doğru. Zombilerin sesi de gelmeye başladı. Artık o zaman dikkatli olmalıyız. Aynen, obsidyeni açtığımız anda karşımıza tuzak çıkabilir. O zaman biz de obsidyeni açmayız. Aynen, suyla gideriz. İşte bu. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde 30 tane topladıktan sonra bütün zırhlarımızı yaparız. Elmasa kadar ulaştık. Her şeyimizi elmastan yapıp bir gelelim arkadaşlar. Aynen, buradan nasıl çıkacağız? Şöyle merdiven yaparsak buradan çıkabilir miyiz? Bir dakika, şimdi şuraya koyacağız. Şunu kıracağız. Evet, kazmalarımızı yaptık, tamamdır. Merdiven şeklinde çıkmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şunu kıralım. Aynen, şöyle bir yukarıya çıkalım bakalım. Evet. Elmaslarımızdan her şeyi yaptığımıza göre örümceklerle ve zombilerle savaşabiliriz ama buradan inmeyelim arkadaşlar, onları kandıralım. Onlar bize obsidyenin altından inmemizi bekliyor. Biz oradan inmeyeceğiz, suyla ineceğiz. Şimdi göğüslüğümüzü yaptık, pantolonu yaptık, ayakkabıyı yaptık, şöyle kask. Evet, bunları bir giyinelim. Zırhımızı fullledik. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane kılıç. Oo, bir tane de elmastan kazma yapmayı başarırsak eğer şöyle her şeyi kırabiliriz. İşte bu. 6 tane kaldığına göre o zaman bir tane de elmastan baltamızı da yapalım ki ağaçlar hızlıca toplayıp hayatta kalmamız hızlansın. Tamamdır. Şimdi sandık yapalım 2 tane. Evet, sandığı yaptık. Şimdi sandığı nereye koyalım arkadaşlar? Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Bunun içine şöyle arkadaşlar, şimdi birazdan tarla yapacağımız için değerli madenlerimizi hep bunun içine koyalım. Evet, bunları da şöyle koyalım. Bunlar lazım olursa alacağız. Evet, taşımız zaten az, tamamdır. Şimdi tohumlar da burada dursun, tarla yapımına geliyoruz. Oo, şimdi suyu alacak bir demirimiz var. Aynen, şuradan arkadaşlar bir tane kova yaparsak. 2 3. Şimdi suyu buradan alacağız. Evet, suyu tam aşağıya inmek için arkadaşlar suyla ineceğiz. Doğru. Ama suyu nereden sarkıtacağız? Şuradan. İşte bu. Suyu tam şuradan sarkıtırsak arkadaşlar buradan aşağıya inebiliriz obsidyenin altına. Gidiyorum, hazır mısınız? Bakalım arkadaşlar, obsidyen neredeydi? Oo, obsidyen burada bir yerde mi o zaman? Şurayı bir kır bakayım. Suyun içinden kırıyorum arkadaşlar. Bakalım karşımıza bir şey çıkacak mı? Evet. Olamaz. İskeletler burada. Şimdi boğulacağız arkadaşlar. Şurayı boğulmadan kırabilir miyiz acaba? Ah be. Tamamdır. Nefes al, nefes al. İşte bu, gidin buradan. Hepsi birbirine saldırmaya başladı arkadaşlar. İçeride sandıklar görüyorum. Aynen, iskeletler, zombiler hepsini yok etmeye başladım. Örümcekler burada. Oo, zombiler saldırsanıza birbirinize. Bizim yemeğimiz az.
İşte bu arkadaşlar, şimdi bunlar doğmaya devam ediyor. Biz içerideki spawnerları kırmayı başarırsak eğer iskeletlerden kurtulup. Çok güzel. Evet, şunu da yok et. Tamamdır, bunu da yok et. Bir tane bu kaldı. Olamaz. Şu küçükten bir kurtul, bundan da kurtul. İşte bu, şunları kır hemen. Oo, ölecektik ama son anda kurtulduk, odayı ele geçirdik. Olamaz arkadaşlar, şu tuzağa baksanıza. Obsidyenin altı tamamen örümcek doluymuş. Eğer obsidyeni kırsaydık örümceklerin hepsi bize saldırmaya gelebilirdi. Şimdi okumuz oldu, yayımız olmadı arkadaşlar. Şuradaki sandıklara bakalım. Oo, inek etlerini bulduk. İnek çağırma, köylü çağırma arkadaşlar. İnek çağırma, keçi çağırma. Lama, tavuk, tamamdır. İnek eti, koyun eti. Şurada ağaçlar var bir sürü, tarla yapmak için sular, lavlar. Burada o mızrak bulduk. Bir dakika. Şimdi ölmeme totemi bulduk. Bunu diğer elimize takalım. Büyük kitapları. Şuradan arkadaşlar şunları bir atalım şöyle hemen. Seviyemiz 20 olsun. Oo, çakmak, bir tane çakmak bulduk. Şimdi buraya ne koyabiliriz arkadaşlar? Tavuk etini koyabiliriz. Çakmak bir tane aldık. Arbaleti alacağız. İpi buraya koyalım. Keskinlik alalım. Tamamdır. Çakmak, her şey tamam. Bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Şurayı bir kıralım. Aynen, buradan bir çıkalım. Evet, buradan yükselelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. En yukarıya suyu koyup tarla yapalım. Zaten sınırsız su bulduk. Şimdi buradan alıp şuraya koyacağız arkadaşlar. Buradan alıp buraya koyacağız. Evet, buradan alıp buraya koyacağız. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde suyla yükseliyoruz bakın. Evet, geldik. İşte bu. En yukarıya kadar çıktık. Şimdi suyu buradan bir alalım arkadaşlar. Eski yerine koyalım. Aynen, buradan aşağıya doğru aksın. Evet. Sınırsız suyumuz olduğuna göre şurayı eski yolumuz. Aynen, toprağımız ne kadar var? Hiç yok. O iki tane tohumumuz mu var bizim sadece? Aynen, bir keçi çağırma bulmuştuk. Nerede? Burada. Keçileri koyalım. İşte bu keçiler, sakın bana vurmayın. Aşağıya düşmek zorunda kalırım. Yemek bulduk. Yemekleri pişirelim. Aynen, burada kömür 14 tane. Bunlar pişsin, yiyeceğiz arkadaşlar. İnekleri koyalım. Evet, şimdi tavukları koyalım. Çok güzel, lamayı da koyalım arkadaşlar. Lamayla ne yaparız bilmiyorum ama sandıkları koyabiliriz. Köylüleri koyalım. Oo, şimdi köylülerle ticaret yapacağız. Meslek yapacağız arkadaşlar. Meslek yapacak, bakayım bir. 2 tane. Şöyle 1, 2, 3, 4. Aynen 4 tane. Bir dakika, ağaç toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şuradan bir tane ağaç alırsak köylünün birini hemen meslekleyebiliriz. Aynen şöyle fidan düştü zaten. Şimdi şuradan bir tane ağaç tahta alırsak arkadaşlar şöyle. Çevir bunu. İşte bu. Şimdi yaptık mesleği. Aynen şöyle 1, 2, 3, 4. 2 tane demir. Oo köylü gel bakalım, mesleğini al bakalım. Ticarete başlayacağız. Evet, demirci mi oldun sen? Aynen, alet ustası oldu arkadaşlar. Zümrüte ticaret tamamdır. Şimdi ağaçları toplayıp arkadaşlar diğerine de hemen bir tane çiftçi mesleği verelim. Oo, adamımızı bayağı genişletiyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle şunların hepsini çevireceğiz. Tamamdır. Bir tanesine de tarlacı yapalım. Tarlayla ilgilenmeye başlasın. Aynen şöyle inceltilmiş iki tane. Evet. Buna da hemen tarlacı mesleğini verelim. Al bakalım tarlacı mesleği bu da. Sen de çiftçi ol. İşte bu. Patates zümrüt. Tamamdır. Tarla dikimine başlıyoruz o zaman. Çapa yapacağız arkadaşlar şuradan. Hemen şöyle arkadaşlar taştan tahtadan bir çapa yapalım şimdilik. Oo, adamız çok güzel oldu. İki tane zaten tohumumuz var. Sınırsız su yapımına başlayacağız ama içeriden bayağı bir toprak toplamamız gerekiyor. Tohumlarımız iki tane zaten burada. Evet. Tamamdır. Bu çiftçi artık bu tarlayla ilgilenir arkadaşlar. Biz de şuradan arkadaşlar hep toprakların hepsini toplayıp adamımızı büyüteceğiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde kendi adamımızda arkadaşlar yaşamaya çalıştık ve kendi adamımızı bayağı bir geliştirmeye başladık. Kendimizde yaşayarak arkadaşlar hayatta kalmaya çalıştık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.